Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda Berkejuan bana eşlik ediyor. Onunla beraber Pusu şu anda benimle beraber. <laughs> Pusu da benimle birlikte arkadaşlar. Biliyorum Pusu'yu çok seviyorsunuz, çok sordunuz. Ben de Pusu'nun büyümüş haliyle geldim arkadaşlar. Artık o küçük tatlı Pusu'muz değil, kocaman.
Yine tatlı da çok yorucu.
Çok tatlı ama. Hera'yı da aldık. Berke ile beraber köpek oteline getirdik arkadaşlar. Bir sürü arkadaşları olacak burada. Eğlenceli vakitler geçirecekler. Biz de birçok farklı farklı minik arkadaşımızı tanıyacağız. Sizlere göstereceğiz.
Otur.
İstiyorsanız yavaş yavaş içeriye geçelim. Hem bir sürü minik arkadaşımızı görelim, hem de sizler onlarla tanışın. Hadi gidelim Beko.
Hadi gidelim.
Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum. Bugün sizlere dünyanın bir numaralı strateji oyununu paylaşmak istiyorum. Hadi trailer'ı seyredelim ve oyundaki en iyi özellikleri gösterelim. Oyun çok iyi ve hızlıca seviye atlayabiliyorsunuz. Oyunda medeniyetinizi, ordunuzun liderini, şövalye liderini ve savunucu liderlerinizi seçebiliyorsunuz. Oyun grafikleri çok yüksek seviyede. Oyunda aynı zamanda Türk medeniyeti ve Türk kahramanları da bulunuyor. İstediğiniz medeniyetiyle oynayabilirsiniz. Ama Türk topluluğu genellikle Türk medeniyetiyle oynamayı seviyor ve ilgisini çekiyor. Diğer medeniyetlerle yapılan savaşlara katılabilirsiniz. Kendi krallığınızı kurun, favori medeniyetinizi seçin ve ordunuzu geliştirin. Oyunu hemen açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Gelin benim klanıma katılın.
Demeden
Geliyorlar. İçeriden sesleri duyuyorsunuz.
köpekler avlamaya başladı.
Bırak.
Kapıyı kapattıktan sonra çocukların tasmalarını açabiliyorsunuz. Her tarafımız çitlerle çevrili.
Tamam. Hazır mısın Pusu? Ama şimdi bir koşacak bu. Hadi özgürsün. İbrahim abi, peki biz şimdi e, ne gibi aktiviteler yapabiliriz içeride?
Öncelikle yavaş yavaş bütün otel alanımızı çocuklar gezecek. Koklayaraktan tanıyacaklar kim ne yapmış, nerede oynanıyor, ne yapılıyor. Sonrasında onlar uygun enerji grubundan biz arkadaşlar ay- ayarlayacağız. Mesela bizim bir tane İva'mız var. O bizim mesul müdürümüz burada, Jack Russell cinsi.
Hı hı.
<laughs> Kesinlikle sizin çocuklarla çok güzel anlaşacak.
İva.
Onları güzelce yoracak.
O da mı böyle büyük?
Ee, sizinkilerin dörtte biri kadarcık.
Küçük.
Küçük.
Evet. Küçük ama iyi çalışıyor çocuk. Onunla beraber güzel zaman geçirdiğinde siz de şahit olacaksınız. Ee, ayrıca odaları olacak. Orada konaklayacaklar.
Çok iyi ya.
Arkadaki fan sistemi sesinden dolayı duyabiliyorsunuz. Onlara taze oksijen sağlıyoruz. Her zaman taze suları oluyor. Erikli su veriyoruz çocuğa. Herhangi bir şekilde musluktan ya da başka bir yerden bir su olmuyor. Evet.
Daha ne olsun?
Yani güvenle gelebileceğiniz bir köpek otelindeyiz.
Burada güzel vakit geçirecekler. Hem burada bir bahçemiz var, hem aşağıda bir bahçemiz var, yan tarafta bir bahçemiz var, en altta daha büyük bir bahçemiz var. Bu her bahçede siz yeni sürprizlerle karşılaşıyor olacaksınız.
Kocaman bir yer burası. O zaman içeriye doğru yavaştan geçelim çünkü ben ne Hera'yı görebiliyorum ne Pusu'yu.
Lütfen.
Koşa koşa gittiler.
Gittiler onlar. Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Dediğim gibi burada özgürler.
Yeni yeni arkadaşlar edindiler herhalde. Aa, müdürüm durun müdürüm. Arkadaşlar müdürümüzü <laughs> aldım geldim.
Müdüre Hanım.
Müdür hanım. Oh! Oh!
Müdüre Hanım kimler gelmiş?
Neler oluyor? Pusu.
Kimler misafirimiz?
Bırakıyorum. Allah! İyi anlaşacağınızı bu kadar çabuk beklemiyordum ya. Anne gitti. Artık sadece Pusu'ylayım. Anneyi saldım bahçeye. Pusu'yla beraber köpek otelinde bir gün geçireceğiz. Sen de patronları olarak bizimlesin. <laughs> Arkadaşlar bizim müdürümüz birazcık küçük geldi. Böyle küçücük tatlı tatlı geldi gözümüze. Pusu'ya dedim uygun bir eş olsa dedim.
Boyu boyuna.
Boyu boyuna, huyu huyuna ve Luna geldi.
Mümkünse sarışın.
Luna. Luna da sarışın. Bana benziyor. Pusu'nun adını Karabaş yapmam yok mu? <laughs> Baksana. Karabaş'ta sarı kız. Üstüm başım battı ya. Battı ama işte sizin için değer. Sizin için de.
Bugün sizi kreş çocuklarının sorumlusu ilan ediyoruz.
Ay çok tatlı.
O da bizim Nazmiye'miz. Onun hikayesini de kahve eşliğinde anlatırız.
Bakın. Bence yakıştı. Sence müdürün olabilir miyim artık? Luna gel.
Luna gel bir geçer not ver.
Beğendin mi beni?
Aferin Luna'ya.
Hadi. Vallahi sözümü dinliyor. Pusu, Luna. Ay müdür burada. Bu salona geldik ama burada birkaç tane tatlı küçük dostumuz varmış. O yüzden bu babaanne olarak geçiyor arkadaşlar. dört yaşında. Ama baksanıza kocaman. Kakülleri var. Burada Tati ve Mila beni karşıladı. Ama onlarla çok fazla vakit geçiremeyeceğim çünkü Pusu ve Luna beni bekliyor arkadaşlar. Suna diyordum az daha Luna'ya. Onları alıp diğer salona geçeceğiz. Daha sonrasında da bahçeye çıkacağız zaten. Ha? Kıskandın mı? Kıskandın mı? Yok. Hadi bakalım.
Efendim hoş geldiniz.
Müdür geliyorsa sen de. Müdür geliyorsa herkes gelmeli. Ben de gidiyorum. Odada parçalanmış koltuklarımız. Paramparça edilmiş koltuklarımız var. Yaramazlar. Buraları hep parçalıyorlar. Yani düşünün. O kadar onlar için yapılmış bir ortam ki koltuk parçalamalarına bile müsaade var. Yani ben evde koltuğu şu hale getireyim, annem beni eve almaz. O kadar. Burada e, müdürümüzün şeyi var, yatağı var, köşkü, makamı var burada. Ay dur dur, tamam sevmiyorum. Tamam az onu göstereyim ama az dur.
Ama o da diyor ki İva'yı kaldır ben yatayım diyor.
İva'yı kaldır ben yatayım değil. Orası İva'nın köşkü.
İva gel kızım.
İva'nın yeri. Gel. Gel oğlum.
Aferin İva.
Gel yat anneciğim gel.
Evet.
Luna! Aa, Luna!
Birini sevince diğeri geliyor, anlamadım.
Hadi git otur diye kızın makamından kaldırdı.
Allah! Allah!
Evet yani kalkma sebebi. Bence yani Pusu otursun değil sen otursan. Böyle sanki öyle bir şey var ortada ama.
Ben hiç iyi değilim arkadaşlar. Ne olur yardım edin.
Diyorlar yani.
Oh!
Evet, bana sarılıp uyu lütfen.
Paşa.
Bizde Luna o işe yarıyor.
Güzellik bak, sarı kızlar yan yana. Git. Git.
Bence sen Luna'nın keyfini kışın çıkarman lazım.
Yok git. Ay. Tamam. Çok tatlı ya. Hı? Pusu bak, senin fotoğrafını asmamışlar buraya.
Bunlar üç sene önceki çocuklarımız.
Üç sene.
Evet. Hatta hemen şuradan, aa bak aşağıdaki mesela, evet Tosbih'in burada senin.
Tospik var. Bak Tospik'i ben gördüm.
Carlos'un burada.
Tospik.
Tatin burada.
Oo.
Diğer çocuklarımızdan, ay Melo'yu Nazmiye'yi görmediniz, onları aşağıda göstereceğiz.
Melod'un fotoğrafı çok tatlı ama bir baksana.
İşte bu da müdürümüz üç sene önce Iva.
Lucky. Iva üç, Iva kaç yaşında?
beş yaşına geldi. Yani bu kadar enerjik olabilir mi?
beş yaşında ama bu, bu kadar. Büyüyorsun ama hep bu kadarsın.
Müdüremiz
Düşünsene, büyüyorsun büyüyorsun hala bu kadarsın. Peki oturuşu? Ne? Sabah silah gece bıçak, sabah silah gece bıçak, sabah silah gece bıçak, sabah silah gece bıçak. Dırırım dırırım. Bir de burada koşu bandı görüyorum. Pusu. Koşmak ister misin Pusu? Yok.
hayatını kolaylaştırmak için kullanıyoruz.
Hmm.
Kesinlikle koşmak olarak yorumlamayın. Normal yürüyüş temposunda. Aynen öyle. Çocuk günlük olarak da iki tane daha odamız bulunuyor üst katta.
Üst kattan da çok ses geliyor. Üst kat.
Orada da farklı ailelerin farklı çocukları bulunuyor.
Bu tablo tam olarak ne?
Kardeşlerimiz, Shiva'mız, Boyumuz, Şampiyonumuz, Oscar, Archie, Fındık, Arya, Chester bir arada birlikte. Onlar minnaklarımız. Veci'miz, Fox'umuz, Tokyo'muz, Dumbo'muz bir arada bir ekip. Oscar'ımız, Kapi'miz, Aslanımız, Madan'ımız bir arada bir ekip.
Çok tatlı ya. Gidecekler listesine beni de yazsınlar çünkü gidiyorum falan diyormuş. Ne oldu? Ne oldu güzelim? Ne oldu? Ha, ne oldu?
Ha, oluyorsun, onu ısırırsın bir şey demez sana, o derece o.
Oh.
Isırmaz.
Pusu!
O zaman ben de ısırayım.
Pusu özür dilerim. Tamam, bir daha yapmayacağım.
Arkadaşlar Luna ile Pusu'yu burada bırakıyorum. Tabii ki de müdürümüzü de burada bırakıyorum. Ben evi gezmek istiyorum çünkü bir sürü tatlı tatlı arkadaşlarımız var burada. Onları göreceğim. O yüzden onlar burada eğlenirken ben diğer arkadaşların yanına gidiyorum. Pusu beni zaten ısırdı. Bir türlü ona küsüm şu an. Gidecekler listesine beni de ekleyebilirsiniz şuraya.
Giriyorum.
Hadi bakalım.
Aman Allah'ım.
Giremiyorsun.
Oba.
Giremiyorsun. Heyecanlanma.
Sakin ol, sakin ol. Tamam, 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 tamam.
Gelme, ben gelmem.
Arkadaşım sakin ol. Sakin ol, sakin olabileyim.
Dayı. Hacı dayı gel, evet gel.
Ya ya.
Git senin bir kirpiklerini sevsin, git.
Madam sakin ol. Madam sakin ol.
Otur bir, otur, oturmadan otur.
Bir pati ver bakalım.
Pati ver bakayım. Pati ver madam. Öbürünü ver. Bunu indir, bunu indir. Tamam. Tamam, bunu aldık. Tamam, bunu aldık madam.
Vallahi olmaz.
Tamam dur bir daha tutayım bunu. Çok güzel. Teşekkürler.
Hani öbür patiyi ver madam. Öbür ay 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 aferin benim güzel kirpikli benim.
Bakayım şu kirpiklere bir yakından.
Allah'ım neydi günahım?
Gerçekten aslanın üstüne bindim gibi oldu. Hadi gezelim gel. Hangisi daha büyük, o mu ben mi?
O.
Bu arada gözleri çok güzel biliyor musunuz? Maşallah sana. Çok yakışıklısın ha. Vallahi şşt, yakışıklı diyorum kaçıyor. Kaçmasana. Yakışıklı. Şşt. Huhu. Allah.
Hadi madam.
Çok tatlı bir tablo değil mi? Madam gel. Tamam. Dur. Durmadan, oturmadan. Oturmadan. Madam, madam. Yat demedim madam ya.
Vallahi olmaz. Sarıl bana, öp beni.
Şimdi ben ne yaparım biliyor musun? Yerim her yerlerini, her yerlerini. Her yerlerini, her yerlerini yerim seni. Kalk hadi kalk, ayrılacağız kalk. Sarılalım bir kere hadi. Görüşürüz madam. Aslan beni çok sevmiş. Burada küçük küçük bir sürü varmış gibi geliyor bana.
Keşke, keşke, keşke Allah gönlüne göre verse.
Hayır, vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim. İçeride çok tatlı ama çok büyük bir şey var.
Evet, azıcık büyükler.
Ama A- abi yardım etsenize, yoksa çıkacaklar yoksa.
Hayır, içeriye. Hayır. Hayır.
Bahçeye geçiyoruz. Hadi gidelim. Hadi hadi gidiyoruz, hadi gel Luna.
Hadi Luna. Aferin benim çocuk.
İbrahim abi ben yukarıda şey de gördüm. Ekstra bir oda daha gördüm. Veteriner odası.
Aynen öyle. Çocuklarımızın olmazsa olmazı.
Tam olarak.
Biz buraya gelirken iki tane şart veriyoruz. Bir mamaları, iki karneleri. Bu karnelerde bir takım aşı takvimleri bulunuyor. Şimdi bunları detaylı anlatması için Sefa kıymetli dostumuz, veterinerimiz, Kalamış Veteriner Kliniği, Sefa
Hı hı. Doktor beyimiz de buradaymış.
Merhaba, ben veteriner hekim Safa Karatepe.
Karatepe.
İlk başta buraya çocuklar gelirken kontrol edilen bazı şeyler var. Bunların en önemlisi aslında aşı karneleri.
Hı hı.
Bunlarda parazit aşıları ve normal aşılar düzenli oluyor mu, ne sıklıkla oluyor ve güncel mi onlara bakılıyor. Ve veya daha önce bir hastalık geçirdiler, yani tedavisi biten önemli hastalıklar da olabilir.
Hı hı.
Halihazırda devam eden önemli hastalıkları olan çocuklar da olabiliyor, şeker, kalp gibi. E, onlarla alakalı da detaylı bilgi alınıyor ve genel bir muayenesi yapıldıktan sonra kabul ediliyorlar.
Eee, burada da tabii hani oyun oynarken bile olsun ufak tefek, eee, alerjik reaksiyonlar da dahil birçok şey olabiliyor. Onları da yerinde müdahale yapıyoruz.
Müdahale ediyorsunuz.
Evet.
Çok güzel ve çok ince bir düşünce.
Hekim odamız bu işe yarıyor efendim.
Bence çok güzel bir şey gerçekten.
Yani sizin köpek sahibi olarak dikkat etmeniz gereken iç dış parazit uygulamaları, senede bir aşı tekrarları.
Her şey.
Nerede çocuğumuz efendim? Yine nerede geziyor?
Çocuğum gene nerede acaba?
İva. Nerede bizim misafirimiz? Luna. Sana teslim et, sana zimmetledik.
Luna. Al gel. Aa, gitti gerçekten. Gel. Yürü. Luna hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten en dikkatli, en düzgün ve en kıymetli şekilde bakılıyorlar. Asla bence şüpheniz olmamalı bu durumdan. Şu anda da müdürümüz zaten doktor beyin kucağında gayet huzurlu duruyor. Var mı söylemek istediğiniz bir şey son olarak?
Bizim yok. Senin var mı?
Ama kurumsal yaklaşım, kurumsal yaklaşım.
Senin var mı?
Hadi eğlenelim.
<laughs> Bence de biraz eğlenelim. Çünkü niye?
Hadi artık aşağıya geç.
Burası benim kanalım. Yani bir eğlence kanalı. Luna. Suya girmeye karar verdim.
Hera.
Arkadaşlar ben üstümü değiştirdim. Arkadaşlar su gerçekten çok soğuk.
Evet.
Yani e, üşüyorum. Eminim o da üşümüştür. Bir an önce sudan çıkıyorum. Şimdi farklı bir aktivite yapacağız. Onu da sizlere izleteceğim. Ben yavaştan sudan çıkıyorum. Luna sen hadi.
Hadi Luna çık artık.
Hadi Luna gel. Aa, Luna. Pusu'yla ve Hera ile burada vedalaşıyorum. Şimdi aşağıda bir Alman kurdumuz var. Çok eğitimli bir köpek olduğunu söylüyorlar. Onunla güzel bir eğitim yapacağız. Büyük ihtimalle kolumu falan ısırtacağım diye düşünüyorum. Risk budur. Eğer ki bu videoya yüz bin like gelirse timsahın tamam ağzını açacağım, kafamı içine sokacağım.
Ama yüz bin like gelir bence. iki yüz bin like yapalım bunu.
Gel.
yüz senden, yüz benden.
yüz senden yüz benden.
yüz ben verdim, yüz sen ver.
iki yüz bin like'a timsahlarla savaşırım. Net.
Çok yüz verdik, iki yüz bin oldu.
Kanka esprilerini nereden buluyorsun ya?
Kanka özür dilerim, akşamları senin YouTube kanalını izliyorum. Arkadaşlar hala abone olmadıysanız aşağıdan Cemre Solmaz'a abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar hadi eğitime geçelim.
Üf, sahneye bak be. Çok havalı gelmedik mi? Çölün ortasında kalmış gibiyim ya şu an. Çölün ortasında ıssız kalmışım bak. Cemre, re, re, re. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi <laughs> unutmayın. Bence o iyi bir köpek. İsmi ne? Pia. Pia.
Yat. Bekle.
Yat. Bekle. <laughs> Kalk. Dur. <laughs> Merhaba. Ben Cemre. Korkuyorum senden pati almaya ama bana pati vermek ister misin? Evet. İşte bu. Tamam. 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 İşte bu. Tamam dur. Kolumu iyice. Elim çıksın mı buradan? Hiç çıkarmayayım bence elimi. Isır bakayım, hissedeceğim mi? Diyorum.
Ben sana göstereyim bak, böyle olacaksın bak, tut kolunu.
Heh. Hayır ya, eğer bu kadar çok hissedeceksem sıkıntı.
Bak bunu yapacak senin koluna da.
Gözlerim doldu. Korkmuyorum ya, gel. Manyak. Tamam, şu an attı, şu an bir daha yapacağım. Ah. Aslanım.
Ya onu hissetmiyor bile orada bastığını.
Gel. Tamam tamam tamam. Oo, tamam. Dur dur.
Sen kazanmasına izin ver.
Dur tamam dur. Tamam. Dur. Oh. Çok güzeldi. Ay kolumu yedi. Pusu. Pusu. Au. Cevap verdi bana. Şimdi de arkadaşlar Berke deniyor aynısını.
Yürü.
Yürü be.
Al şunu.
Tadını aldı bir kere dedim ben, dişleri kaşındı.
Berke ne oldu? Kudurt onu kudurt.
Gel. Oh! Oh! Kolumu yedi.
Havaya kaldır.
Elimi yiyor. Az önce Pusu'yla da vedalaştım. Yanımdan gitti gördünüz. Sizinle de vedalaşmanın vakti geldi. Çok huzurlu ve çok da sevgi dolu bir videoydu.
Bir söz söylemek istiyorum. Aslında hepinizin bildiği bir söz. Tüm insanlar suçlu değildir ama bütün hayvanlar masumdur. Asla hayvan satın almayın, hayvan sahiplenin arkadaşlar. Bence bunun için de Petsody diye hepinizi ben bekliyorum. Onlar da sizleri burada bekliyorlar. Bir sürü küçük arkadaşımızla beraber. Umarım e, sizin adınıza da eğlenceli ve güzel bir video olmuştur. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.